Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 18 Mart haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu yay olan, güneş burcu yay olan ve ay burcu yay olan tüm yay burçları <clears throat> enerjilerinizi gönderin, niyetinizi alın. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Ben de biraz rahatsız olduğum için sesim kötü çıkabilir. Şimdiden özür diliyorum sesim için. Kupa Kralı, İmparatoriçe, Para Yedilisi, Para Prensi, Kupa Dokuzlusu, Kılıç Üçlüsü, Kılıç Kraliçesi, Yıldız Kartı, Adalet ve Para İkilisi. Evet sevgili izleyicilerim, Kupa Kralı'yla başlıyoruz. Demek ki bu hafta biraz böyle aileyle ilgili gündemleriniz var. Bakın İmparatoriçe de çıkmış, yan yana gelmiş. Aileyle ilgili konularınız gündemde olabilir. Böyle çocuklarınızla ilgili konularınız gündemde olabilir. Böyle nasıl desem, bulunduğunuz iş yeriyle ilgili veya bulunduğunuz ortamla ilgili konularınızda sanki bir fırsat yakalayacaksınız. Bir bakın bakalım bu hafta sanki bir fırsat ayağınıza gelecek gibi gözüküyor. Ya iş hayatınızda ya aile hayatınızda bir fırsat kollayacaksınız ya da bir fırsat yakalayacaksınız. Bu da sizin sanki bir görünümünüzde bir farklılık oluşturacak. Belki böyle bir yaşam enerjiniz gelebilir, bir bolluk, bir rahatlık gelebilir. Bu kısmet belki maddi bir kısmettir. Çünkü burada para da var bakın. Yani güzel bir Bolluk geliyor değerli izleyicilerim, maddi veya manevi anlamda. Çünkü kupalar manevi anlamdadır. Sevgi, duygu yoğunluğundadır. Paralar da para konusu, maddi konusu, ikisinin ortasında böyle bir görünüşünüz öyle güzel olacak ki yani demek ki hem maddi hem manevi anlamda bir bolluğun, bereketin geleceği bir hafta. Bir rahatlayacaksınız, bir derin nefes alacağınız gözüküyor bu hafta. Bir de harika bir konuşmacı olacaksınız. Bu hafta biriyle konuşmak istiyorsanız rahatlıkla böyle kelimeler akacak değerli izleyicilerim. Rahat rahat <clears throat> konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Sözünüz dinleneceği bir hafta gözüküyor. Ve sizin için değerli olan bir konu var. O konuyu bir şeylerde onu bir rahatlatmak, o konuyu bir toparlamak, o konuyu böyle bir iyileştirmek istediğiniz bir haftadasınız. Demek ki o fırsat maddi rahatlama fırsatı da olabilir. Şurada bir bayan bir figürü var. Belki hayatınızdaki bir kadın, hayatınızdaki belki siz kadınsınızdır da beni izleyin, zaten çoğunluğumuz kadın izleyicilerin fazlalıkta. Belki de siz bir rahatlık, kendinizi rahatlamak istiyorsunuz, rahatlatmak istiyorsunuzdur da rahat bir hayat, rahat bir hafta geçirmek istiyorsunuzdur. Belki rahatsızdınız, belki bir şeylerden artık yoruldunuz. Onun rahatlığını yaşamak istiyorsunuzdur. Onun artık bir fırsatını yakalamak istiyorsunuzdur. Bu iş ilişki de olabilir, iş konusu da olabilir. O rahatlık eninde sonunda geleceği gözüküyor. Sonradan bir rahatlamaya kavuşacaksınız değerli izleyicilerim. Bunun için güzel bir fırsat yakalayacaksınız. Ama bazılarınızın da bir gözyaşı var. O gözyaşınıza karşı bir dik bir duruş sergileyeceğiniz gözüküyor. Artık beni kimse üzemez. Kimse benim gözyaşlarımı kadar değerli değildir. Bundan sonra ben kimse için gözyaşı dökmeyeceğim. Kimse için üzülmeyeceğim. Kendi hayatımı kendi istediğim şekilde yaşamak istiyorum. Kimsenin benim hayatıma da karışmasını istemiyorum. Bundan sonra ben ne istersem o olacak dediğiniz bir karar alıyorsunuz bu hafta net bir şekilde. Belki de bu üçüncü kişilerin dedikodusudur. Artık aileme veya hayatıma üçüncü kişilerin dedikodularını karıştırmayacağım. Kendi bildiğim yoldan şaşmayacağım diyorsunuzdur. Belki de üçüncü bir ilişki vardır. Üçlü ilişki arasında kalmışsınızdır. Artık üçüncü kişi olmak istemiyorum veya üçüncü bir kişiyle ilgilenmek istemiyorum. Artık teke tek ben nasıl bir şey istiyorsam, hayatımda bir ilişki istiyorsam öyle yaşamak istiyorum. Hem üçlü ilişkilerden hem de canımı yakan olaylardan, durumlardan sıkıldım. Artık bu şekilde yaşantı istemiyorum. Rahat bir şekilde önümün aydınlanmasını ve tertemiz bir hayat, tertemiz bir sayfa açmak istiyorum.
Artık dilekleriniz her neyse değerli izleyicilerim, ben ne istiyorsam adil bir şekilde istiyorum. Adil, adaletli bir yaşantı istiyorum. Hakkım neyse onu istiyorum artık dediğiniz bir hikayeniz var. Belki iki konuyla uğraştınız, iki gündemle uğraştınız, iki hikayeniz vardı, yani hep ikilemde kaldınız. <clears throat> Affedersiniz. Belki iki işte ve eşinizle, işinizle, eşinizle belki çok fazla git gel yaptığınız, böyle kafanızın karma karışık olduğu bir durumlar yaşamış olabilirsiniz değerli izleyicilerim. Bu konuda artık adalet istiyorum. Yani kafa karışıklığı istemiyorum. Hakkım neyse öyle yaşamak, öyle o şekilde ilerlemek istiyorum diyorsunuz. Bakın net bir şekilde karar alıyorsunuz. Şu kalbinizden geçen her neyse dilekleriniz, artık onun aydınlanmasını ve hakkım neyse onu istiyorum diyorsunuz. Bir gardınızı almışsınız artık adalet istiyorum dediğiniz bir hafta. Ve bazılarınız da bir bebek haberi alabilirsiniz. Bebek tedavisi olanlar olumlu yanıt alabilirler. Bu zamana kadar bir türlü haber alamadıysanız olumlu cevaplar, olumlu sözler sizi bekliyor. Olumlu yanıtlar sizi bekliyor değerli izleyicilerim. Bakın bir konuda baskı altında kalmışsınız ya da kendinizi baskılamışsınız gözüküyor. Yalnızlık. Bu kartlar sanki bir tane daha çıkmıştı. Aynı kombinde nasıl çıkabilir ki, o kadar kartları karıştırıyorum gözünüzün önünde. Evet değerli izleyicilerim, bir konuda baskı altında hissediyorsunuz. Galiba bir köşeye sıkışmış hissediyorsunuz ama o bakın İmparatoriçe ile zaten o baskıdan çıkıp böyle öyle güzel bir konuşma gerçekleştireceksiniz ki bülbül gibi şakıyacaksınız resmen. Herkes ağzınızın içine bakacak. Konuşmalarınız çok harika olacağı gözüküyor. Demek ki aşırı baskıdan dolayı artık kendinizi ifade edebilme yeteneğiniz gelişecek. Çünkü o kadar şeyleri deneyimlemişsiniz ki. Yani ben bu şeyleri deneyimledim. Bu yüzden yalnız kalmak istiyorum, baskı altında olmak istemiyorum dediğiniz bir hikayeniz var. Bir bakın bakalım hayatınızda baskı olarak mı görüyorsunuz bir şeyi? Deneyimlediğiniz bir şey size baskı geliyor. Baskı olarak yalnızlığı tercih ettiğinize göre ya işte çalışmak istemiyorsunuz. Eğer ki bu işe başlarsam, bu işe devam edersem deneyimlememe göre yani ben kendimi baskı altında hissedeceğim. Ama en iyisi yalnız kalmak diyorsunuz. Belki de bu bir ilişkidir. Hayatıma bir ilişki alıncaya kadar, birini alıp da bir ilişki yaşayıncaya kadar o kişinin baskı altında, o kişiyle beraber olursam kendimi baskı altında hissedene kadar yalnız kalmayı tercih ederim. Bir ilişki istemiyorum dediğiniz de bir hikayeniz olabilir.
Bu hafta belki sanki şöyle bir şey hissettim değerli izleyicilerim. Belki de size bir ilişki teklifiyle biri gelecek, böyle gözleri kamaştıracak biri olabilir. Belki de sizin çok istediğiniz biridir veya da sizin gözlerinizi kamaştıracaktır. Size bir teklifle gelebilir bu kişi. Bir çıkma teklifi, belki de bir başka bir teklif. Sizin de hoşunuza gidecek bir tekliftir ama daha önce deneyimlediğiniz bir teklif olabilir. Ben o kişiyle birlikteliğe başlarsam eğer tekrar baskı altında hissedeceğim kendimi, biliyorum. Onunla birlikte olmaktansa yalnız kalmayı tercih ederim dediğiniz bir hafta da olabilir. Yıldız kartı, çark kartı çıkmış, bir de toprak üçlüsü. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın. Demek ki iş hayatınızda böyle mutlu olacağınız bir haftaya girmişsiniz. Bir şeylerin olumlu cevabını alacaksınız belki de. Bir şeylere iyimser yaklaş diyor. İyimser ve uzun vadeli planlar yap. Ne yapıyorsan doğru yoldasın demiş. Çark ise olumlu bir değişiklik zamanı, bir durumun aniden ilerlemeye başlıyor, şans senden yana. Demek ki hayatınızda bir değişim olacak. Bakın uzun vadeli planlar yap, olumlu bir değişik zamanı geldi diyor. Demek ki bir durum aniden ilerlemeye başlayacak. Siz fark etmeyeceksiniz ama bir anda aniden bir şeyler gelişecek. Şanslı bir zamanlamaya girmişsiniz değerli izleyicilerim ve toprak üçlüsü diyor ki yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol. Demek ki neyi düşünüyorsanız artık o düşüncenin sizin için artık bir üst seviyeye gelmiş değerli izleyicilerim. Neyi yapmak istiyorsanız sizin için bir şeyler gerçekleşecek. Düşünün değerli izleyicilerim, düşünün. Bir şeyleri siz, sanki bir fikir gelecek de size yaratıcılığın gücü diyor. Bir şeyleri düşünüyorsunuz, o düşüncelerinizin gerçekleşeceği gözüküyor. Neyi düşünüyorsanız iş konusunda yeni bir iş mi düşünüyorsunuz? Düşünün, belki yeni bir işe başlayacaksınız. Eğer ki nasıl anlatabilirim? Başka bir konuma mı geçmek istiyorsunuz? Bir üst seviye mi atlamak istiyorsunuz? Düşünün, orada olduğunuzu hayal edin ve isteyin. Yani orada olabilirsiniz. Yani bu ne oluyordu? Bir terfi, evet, bir türlü hastalıktan aklıma gelmedi. Bir terfi alabilirsiniz. Orada olmayı istiyorsanız düşünün ve olsun diyor. Sizin için yeni bir sayfa açılacak. İsteyin ve olsun diyor. Yaratıcılığın gücü, yaratıcılığın. Düşün ve orada olmayı hayal et ve olsun diyor. Belki bir atama bekliyorsunuzdur. Size yeni bir sayfa açılacak. Belki bir atamanız gerçekleşecek gözüküyor. Bir dileğiniz kabul olmuş ve kendi Yaratıcılığınızın gücü diyor, isteğin olsun diyor. Değerli izleyicilerim, güzel bir sayfa ama olumlu güzel bir değişiklik var hayatınızda iş konusunda değerli izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Ve benimle kimler uyumlandıysa benim enerjim veya da benim hikayem diye yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yay burçları.